Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir taktik savaşına hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yaptığım bir saldırıdaki taktiği sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, yaptığımız son klan savaşında rakibi 54'e 43 gibi bir skorla yenmiş olduk ve benim yaptığım saldırıya geçelim. Bakalım ben ne gibi bir taktik uygulamışım, nasıl bir skor almışım. Hemen bunu sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Öncelikle sizlere resmi göstereyim. Resmi görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bir tazı balon saldırısı denedik. Beni tanıyanlar bilir ki tazı balon saldırısında iyi değilim. Geçtiğimiz lig değil de ondan bir önceki ligde tazı balon saldırısı denedim. Onda da %99'da kalmıştık. Bakalım bu yaptığımız klan savaşındaki bu tazı balon saldırısını nasıl sonuçlandırmışım. Şöyle düzene baktığımızda aslında tazı balonla çok rahat üçlenebilen bir düzen aslında. Herkesin rahatlıkla üçleyebildiği bir düzen bence tazı balonla. Kara saldırısında biraz zorluk çekebiliriz ama şunu kesinlikle söylemeliyim ki tazı balon için bence basit bir düzen. Yani sizi korkutmasın aslında. Hani klan kalesiyle taktik avcı uçağının uç köşelerde olması, belediye binasının biraz merkezi konumda olması ve çevresini de 3 tane cehennem kulesiyle sarması sizleri çok böyle zor bir düzen gibi düşünceye kaptırmasın arkadaşlar. <clears throat> Ben sizlere buradaki taktiği hemen anlatayım. Klan kalesinin olduğu bölgeye 7 yıldırım bir deprem, yine sağ tarafında kalan tekli cehennemin olduğu bölgeye de bir yıldırım bir deprem bıraktık. Daha sonra turuncu renkte belirlediğimiz rakip kralın karşısına kendi kralımızı ve bir tane kahraman avcısı bıraktık. Sarı okla belirttiğimiz noktaya da şampiyonumuzu bırakıyoruz. Beyaz okla simgelediğimiz noktaya bir buz golemi, kraliçe ve 3 tane kahraman avcısı bıraktık arkadaşlar. Aslında burada 2 tane kahraman avcısı da olabilirmiş ama biz emniyetli olarak 3 tane kullandık ve savaşa bu şekilde başladıktan sonra mavi okla belirttiğimiz noktalara tazı balon saldırısını başlatıyoruz. Yeşil okta direkt belediye binasına zeplini göndermiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, planımız bu şekilde ve hemen geçelim bizim saldırımıza. Peki biz bu şekilde planı nasıl sonuçlandırmışız hemen görelim. Evet, düzeni görüyorsunuz arkadaşlar ve saldırıyı şu an başlatıyorum. Büyülerinde 8 deprem, özür dilerim 8 yıldırım, 2 deprem, 1 hız, 2 buz şeklinde arkadaşlar. Sinsi Goblin'i özür dilerim minyonu, süper minyonu bastığım için normal dal kavuk basamıyoruz ve o yüzden okçu ve bir tane de madenci olarak ayarladım. 2 tane de süper minyon koydum. Evet, saldırıya başlıyoruz. Bakalım saldırı nasıl gerçekleşmiş.
Klan kalesinin olduğu bölgelere direkt 5 yıldırımı ve bir depremi bırakıyorum. Daha sonra teklinin olduğu bölgeye de bir deprem, bir yıldırım. Elimde şu an 2 tane yıldırım var. Onu da kraliçenin olduğu bölgeye doğru biraz kaydırıyorum ki biraz top hasar alsın diye. O topun düşmesini istediğim için. Tabi canı azalıyor ama kraliçeyle ilerleyeceğim için o topa bir iki kere vurmasını istiyorum sadece. Görmüş olduğunuz gibi rakip barbar kralı bıraktık. Karşısına da bir tane kahraman avcısı, daha sonra şampiyonumuzu bıraktık. Burada şampiyonu özelliğini çok geç kullanıyorum. Bakın çok hasar aldırdığım için çok geç kullanıyorum. Rakip kraliçenin olduğu bölgeye zaten buz golemle kahraman avcısı kraliçemizi bırakıyoruz. O bölgede Tesla'lar zaten belli, saat 9 yönünde. Evet, hem oradaki Tesla'ları da temizledik. Bir tane süper minyonla biraz alan daraltmaya çalışıyoruz ama çok da gereği yok açıkçası. Ama temizlik adına hızlı olmamız için ve tazı balon saldırısına resimde gördüğünüz gibi aynı şekilde başlamış oluyoruz. Hemen kaya saçarın birine bir buz büyüsü kullandım. İşte tazı balonda iyi olmadığımız için mesela bu köyü daha rahat, daha farklı şekilde balon bırakabilirler. Koruyucunun özelliğini çok geç kullandık. En büyük hatamız o noktada. Zeppelin'i yine belediye binasına doğru gönderiyoruz. Zeppelin'in içerisinde 3 balon, 1 ejder, 3 de sinsi goblin var arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde düştü. Tekli cehennem koruyucuyu indirdi. Oradaki tekli cehennem de düşmedi ya. Şöyle 2x hızını alalım. Şimdi de 4x hızına. Evet, yaptığımız bu saldırıda %93'te 2 yıldızda kaldık. Dediğim gibi tazı balon saldırısında çok başarılı değilim ama sizlere en azından taktik göstermeye çalışıyorum. Yani olabildiğince her orduyu kullanmaya çalışıyorum. En zayıf olduğum ordu da tazı balon saldırısı. Tazı balon ordusunda çok zayıfım. Ama bu düzeni üçleyebileceğimi düşündüm en azından. Basit köylere tazı balonla giriyorum arkadaşlar. En basit köylere daha doğrusu. Yani çok çok böyle benim için çok basitse tazı balon saldırısı yapabileceğim o düzen çok basitse anca o şekilde uyguluyorum. Efsanede yine biz tazı balon saldırımıza çalışıyoruz. Balon bırakmasını ve büyülerin kullanımını kendimizce öğrenmeye çalışıyoruz ama yavaş yavaş gelişmeye çalışıyoruz. Eskiden bu şekilde de savaşamıyordum. Gelişme kaydettiğimi kendi adıma söylüyorum. Gelişme kaydettiğimi söyleyebilirim açıkçası. Eski zamanlarda olsa bu saldırıyı bu şekilde bile gerçekleştiremeyebilirdim. Daha size bu şekilde bile gösteremeyebilirdim. Evet.
Şimdi aslında bu videoyu bu şekilde yaparken arkadaşlar resim olarak gösteriyoruz. Kalemle herhangi bir çizim vesaire yapmıyoruz. Görsel olarak hafızanızda kalsın diye arkadaşlar. Yani 3 almışım, 2 almışım, bunlar önemli değil. Buradaki benim yani yaptığım hatayı belki siz yapmazsınız veya doğru yaptığım şeyi bu sefer sizler aynı şekilde doğru yapabilirsiniz. Her zaman söylüyoruz yani videolarımızın bir amacı var arkadaşlar. Sizlerin de saldırıların gelişmesinde faydası olabileceğini düşünüyoruz. Evet, bu köye yaptığımız saldırı bu şekilde sonuçlandı. Bakalım bir sonraki videomuzda nasıl bir saldırı gerçekleştireceğiz? Nasıl bir ordu kullanacağız? 3 yıldız alacak mıyız? 2 yıldız alacak mıyız? Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.